Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Bugün sizinle yeni bir formata başlıyoruz. Her gün bundan sonra 2-3 dakikalık kısa kısa videolarla günlük teknoloji haberlerini size aktaracağım. Bugün ilk haber Galaxy Note 8'in kamera modlarıydı. Bununla ilgili haberi zaten teknobura.net'te yaptık arkadaşlar. Mutlaka mutlaka teknobura.net'i şuralardan bir yerden takip edebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Peki hani burada Galaxy Note 8'in hangi kamera özellikleri olacak? Bundan biraz bahsedelim. Şimdi çift kamera olacak biliyorsunuz. Galaxy Note 8 artık çift kamerayla gelecek. Evet, çift kamera teknolojisinde Samsung biraz geri kaldı ama bu bundan sonra geri kalıcı anlamına gelmiyor. Gerçekten de yeni farklı modlarla karşısına çıkıyor. Smart Zoom özelliği olacak ki bence en önemli özellik bu. 3x optik zoom'a kadar yakınlaştırma yapabilecek. Gerçekten çok güzel görünen bir özellik. Ben bu özelliğin Oppo'da biliyorsunuz 5x zoom tanıtılmıştı bugün bu yıl Mobil Dünya Kongresi'nde ama onunla ilgili ürünleri göremedik. Samsung ise Galaxy Note 8'de 3x optik zoom kullanabilecek. Gerçekten görüntü kaybı olmadan mükemmel bir zoom yeteneğine sahip olacak diye düşünüyorum telefonun. Süper gece çekimi olacak. Bu süper gece çekimi de arkadaşlar çift diyafram teknolojisinin gerçekten de kullanılabildiği enteresan bir teknoloji olacak. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, kontrast diye bir özellik var. Bundan da biraz bahsedeyim. Bu da gece çekimlerinde aslında HDR mod gibi çalışan bir özellik olacak. Gerçekten de bu kontrast mod da iki tane farklı fotoğraf çekip farklı diyafram aralıklarında bunları bize birleştirecek diye düşünüyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hazır HDR moddan bahsetmişken çok geliştirilmiş bir HDR modun olduğunu da söyleyeyim telefonda. Çift kamerayla birlikte bu HDR modun bambaşka bir seviyeye gideceğini düşünüyoruz. Normalde biliyorsunuz tek kamerada 3 tane fotoğraf çekiliyordu. Benim anladığım kadarıyla HDR modda 6 tane fotoğraf çekilecek ve bunlar birleştirilecek arkadaşlar. Bakalım hep beraber göreceğiz. Derinlik algılama teknolojisi diye bir teknoloji kullanılacak. Zaten bu kullanılan bir teknolojiydi ama bunu Samsung ön izleme formatında yapacak. Yani fotoğrafı daha çekmeden siz orada derinlik algısını, arkadaki o bokeh efektinin nasıl olduğunu görebileceksiniz. Bu güzel bir özellik. Bu yeni bir özellik. Yani bu Huawei'nin şu anda P10'unda var arkadaşlar. Yani şu an hatta P10 burada. P10'da bu özellik var ama hani burada ise benim anladığım çok daha gelişmiş bir yeteneğe sahip olacağını göreceğiz. Burada derinlik algılama teknolojisiyle arkadaşlar. Burada arkadaşlar refocus özelliği var. Refocus özelliği zaten birçok telefonda var. Yani ilk nesil One M8'de bile bu özellik vardı arkadaşlar. Telefonu dediğim gibi fotoğrafı çektikten sonra ne yapıyoruz? İstediğimiz noktasında işte fokus özelliğini sağlayabiliyoruz. Bu özellik zaten vardı. Arka plan efekti var. Bu arka plan efekti gerçekten güzel. Ortada bir fotoğrafı çektikten sonra, bir objeyi çektikten sonra arka tarafı tamamen bulanık hale getirebiliyorsunuz ve farklı efektlere sahip olabileceğini düşünüyorum bunu. Gerçekten de bu bağlamda sosyal medyada kullanan insanlar için arka plan efektinin de gerçekten de oldukça önemli bir hale gelebileceğini düşünüyorum.
En önemli özelliklerinden bir tanesi, yani 3x optik zoom kadar önemli özelliklerden bir tanesi perspektif görünüş özelliği olacak. Bunda arkadaşlar 3D algılama teknolojisiyle fotoğraf çekilecek ve bu şekilde telefonun çektiğiniz objeyi 45 derece sola ya da 45 derece sağından görme imkanına sahip olabileceğini söyleniyor. Bu telefonu iş için kullanacaklar için gerçekten mükemmel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bir ürün çekip ya da ne bileyim bir mimarlık ya da bir mühendislikle alakalı bir iş yapıyorsanız gerçekten de bu bağlamda ki bizim işimize de çok yarayacak. Bir ürünü çektikten sonra sağını solunu döndürüp görebileceğiz. Gerçekten oldukça güzel. Dediğim gibi bunların nasıl çalışacağını, nasıl çalışacağını hep beraber göreceğiz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu formatı beğenmişsinizdir. Hızlı bir şekilde size haberlerden bundan sonra bahsedeceğim ve bunları hemen yükleyeceğim. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolar görüşeceğiz. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.